Arkadaşlar, 231. videomuzda ise yine farklı bir kullanım göreceğiz. Arkadaşlar, fiillerin gerund ya da infinitive olarak kullanıldıklarını söyledik. Fiilleri birbirine eklerken. Daha sonra bazı fiillerin hem gerund hem de infinitive olarak kullanıldıklarını ve anlamlarının değiştiğini söyledik. Gerund kullanıldığında farklı anlam, infinitive kullanıldığında farklı anlama bürünüyordu bu fiiller. Ve şimdi ise yeni bir kategori göreceğiz. Arkadaşlar, burada gördüğümüz fiilleri gerund'da, infinitive'de kullandığımızda anlam değişmiyor. Aynı şeyi söylemiş oluyoruz. Yani I love boxing. Boks yapmayı çok seviyorum ya da bayılıyorum. It's my favorite thing to do. Yani yapmaktan en çok keyif aldığım ya da benim favori, yapacak favori şeyim budur ya da favori şeyim bokstur. Benim favori aktivitem bokstur gibi. I love boxing. Arkadaşlar, bütün cümlenin geri kalanı aynı kalmak şartıyla sadece love boxing kısmını I love to box bu şekilde de kullandığımda arkadaşlar, I love to box, boks yapmaya bayılırım, çok severim. It's my favorite thing to do. Benim favori şeyim budur, favorimdir boks. İkisinde de anlam aynı, hiçbir şekilde değişmiyor. Demek ki bazı fiillerde gerund ya da infinitive olarak kullanmak mümkün arkadaşlar. Yine tıpkı love fiili gibi like, sevmek fiili de hem infinitive hem gerund şeklinde kullanıldığında anlam değişmeyecek. Aynı şekilde muhafaza edecek kendini. Cats like playing. Kediler sever. Neyi sever? Playing, oynamayı sever. With mice. Yani farelerle. Kediler farelerle oynamayı severler. İkinci örneğimiz Cats like to play with mice. Yani kediler farelerle oynamayı severler. Hiçbir şekilde anlam değişmedi ve sadece tek yaptığım like'tan sonra gerund yerine infinitive eklemek, ikisi de aynı. Bir sonraki örneğimiz Most people prefer. Çoğu insan tercih eder. Neyi tercih eder? To have their cars washed. Bakın arkadaşlar, have something done. Bir şeyi yaptırmak. Demek ki çoğu insan yaptırmayı tercih eder. Ne yaptırmayı? Their cars, arabalarını washed, yıkatmayı tercih eder. Yani kendileri yıkamazlar. Çoğu kişi arabasını yıkatmayı tercih eder. Prefer to have yerine most people prefer having their cars washed. Bunu bu şekilde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Anlam kesinlikle değişmeyecek.
Yine start fiili, başlamak. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki tabloda start ve begin fiilleri var ama begin de start da ikisi de başlamak olduğu için ikisini ayrı ayrı göstermemize gerek yok. Start da göstereceğiz burada. When did you start to date John? John'la çıkmaya ne zaman başladın? Bir past tense sorusu. When did you start? Ne zaman başladın? To date, çıkmaya yani sevgili olmaya. Kimle? John. Biz Türkçe'de ile ekiyle söylüyoruz ama İngilizce'de with ifadesini yazmıyorum. Date John. John'la ne zaman çıkmaya başladın? Ya da when did you start dating John? John'la çıkmaya ne zaman başladın? İkisinde de anlam aynı arkadaşlar. Son olarak göreceğimiz fiil continue ifadesi. Continue devam etmek demektir arkadaşlar. Bakalım nasıl kullanmışız. Turn right, sağa dön, and ve continue to walk for 200 meters ve 200 metre yürümeye devam et. Yani 200 metre daha yürü. Aynı şekilde turn right and continue walking for 200 meters. Sağa dön ve 200 metre yürümeye devam et. Demek ki love, like, prefer, start ve continue fiillerinde arkadaşlar devamına gerund ya da infinitive yazmamın pek bir anlam farkı yok. İkisi de gramer olarak doğru olacak. Sadece bir tercih farkı var. İkisi de mümkün.